Ya hadi ya.
<laughs>
Abi anda oku. O ne? Şey mi? Yine yangınlar yine ben.
Öyle yazma, öyle yazma, öyle yazma. <chuckles> Öyle yazma.
<laughs> Ben Caner'i istiyorum. Boy ya sonra da boy.
Eşinin internetini kesecekler.
<laughs>
<laughs>
Sonra da ben Caner'i istiyorum boy.
Adam ayrıldı.
<chuckles> Mert bir tane daha. <chuckles>
<laughs> Ya bizim Discord'a at ya. Bizim Discord'a at belki gelirler ya.
<laughs>
Canlı destek. Dur dur, yeni sekmeden giriyorum şimdi.
Kaç tane gitsek mi hocam bunlara kadar?
Gizli sekme açmadan giremiyorum. Sildiler beni de canlı destekten.
<chuckles>
<laughs> Ya gene mi ya? Gene mi ya?
Mal, o az önceki sekmeyi kapatacaksın. Aynı sekme diye geçiyor.
VPN aç, VPN aç, VPN aç.
Ya VPN'le giremem oğlum.
Allah internete yavaş yayın yapıyor.
Hı.
<laughs> Abi
Ama bro mu dedin sen az önce, ben mi yanlış
Mert,
kim dedi lan?
duydum?
Mert kullanmadığı
Bro mu dedi?
Dur dur bekle.
zaman, Mert kullanmadığı zaman Silver'ı kapat.
Ben bir dakika. Az önce Bok Barış bro mu dedi yoksa ben mi yanlış duydum?
Niye?
Mert o şey yavaşlatıyorlar PC'yi.
Tamam tamam bekle.
Ve internetini de yavaşlatıyor.
Tamam tamam bekle.
O.
Selamun aleyküm.
<chuckles> Mesela selamünaleyküm diyorsun, adam direkt sana sorununuz nedir diyor.
Gene Simge geldi abi.
<chuckles> Değil mi?
Simge bir git ya kardeşim. <laughs> Abla Caner'im.
Ya Mert.
<laughs> Ya da şey yazacağım. <laughs> Bizim Discord'da adam belki gelir ya sanki küfür etmeye.
Mert o gülücüğü koyduğun anda, Mert o gülücüğü bir şey yazma, bir şey yazma.
Şey yazayım mı? Dur dur şey yazayım mı? İnternet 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 alacağım.
Hayır Mert zaten internet yoksa yazabiliyor musun desteğe?
Dur bekle. <laughs> Yazamıyorsun. Bakalım cevap verecek mi? Ama abi Simge bana görüldü atıyor ya.
Chat'e baksana, chat'e baksana be.
Hı.
<laughs> Bir dakika olmuş. Onun <laughs> görüldü yedik Simge'den. Dislike atalım.
Chat'e bak chat'e.
Görün.
Abi Synapse X ne zaman gelecek?
Ya Mert gülücük atma her yere.
<laughs> Sistem üzerinden kontrol edemiyorsun. Abla TC atacağım çalacaksın değil mi la? <laughs>
<laughs> Bir de üzerime bina atacaksın değil mi yazacağız?
<laughs>
Üzerime bina atacaksın değil mi?
<laughs>
Şikayet edecek seni, şikayet edecek. <laughs>
Abi. <laughs>